Günaydın.
Oğuzcuğum hadi dişlerini fırçala çıkacağız.
Sevgilim, iyi uyuyamadın galiba, yorgun gözüküyorsun. Hı? Hadi gel bir şeyler yiyelim.
Anne hadi gel beraber yiyelim.
Oğlum hadi. Hadi Oğuz.
İyi misin?
Kerem yapma.
Ne iyi? Sevgilim.
Anahtarlarım nerede? Sen mi aldın?
Neden alayım senin anahtarlarını?
Kerem şuraya koymuştum. Anahtarlarım nerede bak. Oğuz'u benden uzak tutmak için yapıyorsan. Anahtarlarımı ver.
Sevgilim, anahtarlarım bende değil. Çantana, montuna falan baktın mı?
Baktım çantama, baktım. Baktım mı?
Tamam, sakin. Bu aralar kendini iyi hissetmiyorsun, farkındayım. Zor bir hafta geçirdin, ailenin ölüm yıl dönümüydü biliyorum. Bir psikoloğa mı gözüksek, ha?
İyiyim ben.
Sevgilim.
İyiyim. Neden yapıyorsun bana bunu?
Tamam. Üstüne gelmeyeceğim. Bu ara kendine iyi gelecek şeyler yapsana. Seni çok seviyorum, unutma. Evlat, gidelim mi?
Gidelim.
Hadi al çantanı. Anneye hoşça kal de.
Hoşça kal.
Seni çok seviyorum.
Efendim?
Ha, alo Elif, nasılsın? Merak ettim seni.
İyiyim, merak etme.
Niye dönmedin peki bana geri?
Müsait değildim. Bak sürekli mesaj atıp arama lütfen. Zor durumda bırakıyorsun beni.
Aa, düşünemedim ya, kusura bakma.
Peki ben seni ne zaman göreceğim?
Bak, biz Metin'le problemlerimizi çözmeye çalışıyoruz, tamam mı? Anlayış göster lütfen.
He, çözmeye çalışıyorsunuz. Ama o problemlerin çözümü uzun sürer ha. Benim seni görmem lazım Elif. Elif.
Tamam. Tamam geleceğim. Zorlama lütfen. Tamam mı?
Geleceksin bak, gelmezsen ben gelirim.
Tamam. Kapatmam lazım.
Müsait misin? Biraz konuşabilir miyiz? Ay ay. Ee, Akın dün geceyi duymuş mu?
Sanmıyorum. Uyuyordu.
Elif bak ben sana dün gece tam anlatamadım.
Lütfen. Lütfen hiçbir şey söyleme.
Ama dinlemen lazım. Bu fotoğraflar. Ben sadece konuşmak için gittim Arzu'ya. Bak gitmezdim. Ama Nesrin zorladı beni.
Ne? Nesrin kim ya?
Kerem'in ablası
O yurt dışında değil mi?
dönmüş. Ali'yi istiyor.